Eczane Altı ikinci Yüreğimden yüreniz armağan olsun Bir kadını ağlatmak çok zor değildir aslında Kadınlar her şeye ağlayabilir Bir filme, bir şarkıya, bir yazıya En az erkekler kadar yani ama bir kadını yürekten ağlatmak zordur adam. Her bir kadın yürekten ağlıyorsa, Ağlatan onun yüreğine ulaşmış demektir. Ama o yüreğin değerini bilememiş olacak ki ağlatan, Gözünü bile kırpmadan teker teker batırır iğneleri yüreğe. İşte o zaman koca bir yumruk gelir, Oturur boğazına kadının yutkunamaz, nefes alamaz. Çünkü o koca yumruk canını çok acıtır. Gözleri buğulanır kadının sonra. Ağlamayacağım der içinden. Ama engel olamaz işte. Çünkü yüreğine ulaşmıştır birileri ve iğneler saplanmaktadır. Bu acıya karşı Nasıl karşı koysun bir kadın, İnce ince süzülür yaşlar gözünden, Önce birkaç damla, Sonra bir yağmur seli, Ve kadın ağlar, Hem de çok, Sanmayın ki, Gidene ağlar kadın, Gidenin, Giderken koparttığı yerdir onu ağlatan, Orada bıraktığı yaradır, O yaranın, hiç kapanmayacağını, kapansa bile izinin kalacağını bilir o kadın. O yüzden ağlar. Ama bilir misiniz, ağlamak kadınları olgunlaştırır. Her damla daha çok kadın yapar kadınları. Hem damla bir derttir çünkü. Bazen kadınlar ağladığında çoğu insan ağlama Niye ağlıyorsun ki? Değmez onun için derler. Bilmediklerindendir böyle demeleri. Çünkü yürekleri acıyan kadınlar ağlamazlarsa ölürler. İçlerindeki zehirdir onları öldüren. Ağlayarak o zehirden kurtulur kadınlar. O irini temizlerler yaralarındaki. Çünkü bilirler o irin temizlenmezse iltihaba dönüşür yaraları Dönüşmemesi lazımdır oysa O yüzden bolca ağlarlar Zaman geçer sonra Kadınlar kendilerine sarılmayı öğrenirler Umarım öğrenirler Yoksa ruhlar sapkın yollara çarpar kendini Sapan ruhların doğru yolu bulması da yeni acılar demektir. Bunu bilir kadınlar. O yüzden eninde sonunda öğrenirler kendilerine sarılmayı. Çok ağlayan kadınlar birçok şeyden vazgeçin kadınlardır aslında. Her damla olgunlaştırır kadınları evet. Ama olgunlaştıkça o safça inandıkları aşk gerçeği onların gözünde küçülür küçüldükçe değerini yitirir ve işte o zaman kendilerine sarılıp yeni bir kadın oluştururlar kendilerinden. Güçlü, yenilmez, mağrur ve aşka inanmayan. İnsanlar soruyorlar çoğu zaman neden bu kadar çok bekar kadın var diye. Hepsi kariyer derdinde olan. Çünkü inançlarını yitirdi o kadınlar. Zamanında yüreklerine o kadar çok iğne saplandı ki O kadar çok ağladılar ki Artık kendilerinden başka bir doğru olmadığını inanıyorlar O yüzden kendilerine sarılıyorlar Çünkü biliyorlar ki Sarıldıkları adamlar onlara hak etmedi Hem de hiçbir zaman Hep bir çıkarları oldu sarıldıkları adamların Eee o zaman niye sarılsınlar ki? Niye sarılsınlar ki? Etrafınızdaki yürekten ağlayan bir kadın varsa bilin ki olgunlaşıyordur. Bilin ki gerçekleri kabul etmeye başlamıştır. Bilin ki artık aşkın olmadığına inanmıştır. Bilin ki sarılacak bir tek dostu kalmamıştır. O da kim diye sormayın artık. Çok ağlayan kadınlar Eninde sonunda kendilerine sarılırlar çünkü. Ağlatmayın kardeşim, ağlatmayın. Cenneti ayakları altında taşıyabilen kadınlara ağlatmayın. Video istediğiniz gibi paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızı etiketlerseniz minnettar kalırım. Allah'a emanet olun, mutluca kalın efendim. Görüşürüz.